Dirilişin, kuruluşun ve kurtuluşun şehri Bilecik Şeyh Edebali Türbesi'nin etrafını sizlere gezdireceğiz. Öncelikle tarihi şeridi gezelim. Ee, bilgilendirme yapmadan e, görsel olarak göstermeye çalışacağım. Girişler ücretsizdir. Girişlerde kaç kişinin girebildiğini görmek için bu şekilde sayaç gibi düşünün. Dezenfektan. Başlangıçtan değil de sondan başlayacağım. Ee, çünkü Zincirli Kaya'yı göstermek istiyorum önce. Düzgün bir görüntü yakalayabilirsem ağaçlardan. Burada Bilecik yazısı önünde güzel fotoğraflar çekilebilirsiniz. Gerçekten güzel bir yapı. Şimdi Zincirli Kaya'yı göstermeye çalışacağım. Bu Zincirli Kaya hakkında net bir bilgi yok. Nasıl oldu, ne bitti? Ben araştırdım, bir şey bulamadım detaylı. Umarım sizler benim yerime bulabilirsiniz. Şimdi şeridi sırayla padişahların isimlerini söyleyerek başlayacağız inşallah. Osman Gazi, Orhan Gazi. Gördüğünüz şekiller yaptığı eserler ve bunun gibi çalışmalarla ilgili bilgilendirmeler daha çoğunluktaydı ama şu an azalmış. Bazı resimler, görseller çıkarılmış. Birinci Murat, Birinci Beyazıt, Yıldırım Beyazıt, Bursa Ulu Camii, Bergama Ulu Camii, Ankara Savaşı ile alakalı görseller, Anadolu Hisarı, Birinci Mehmet yani Çelebi Mehmet, Yeşil Türbe. Yaptığı eserleri de bari bahsedeyim. Yeşil Cami Minare Kaidesi, Osmanlı-Macar Savaşı'nda yaptığı başarılar, Hünername, Edirne Muradiye Camii, İkinci Murat, Edirne Üç Şerefeli Camii, Fatih Emanname bin dört yüz altmış üç, İkinci Mehmet, Fatih Sultan Mehmet, Culus Töreni, Fetih Fatih Külliyesi, Fatih Sultan Mehmet Kaftanı, gördüğünüz gibi Rumeli Hisarı'ndan bir resim, Otluk Yeli Savaşı, Belgrad Kalesi Kuşatması, İkinci Beyazıt, Bayezid daha doğrusu, Darüşşifa, Göke bir bin dört yüz doksan üç gemisi, Göke iki, Yavuz Sultan Selim, Çaldıran Savaşı bin beş yüz on dört, Yavuz Sultan Selim Camii, Kanuni Sultan Süleyman, Mohaç Meydan Savaşı, Kaftanı, Süleymaniye Külliyesi, Çevgan Oyunu, bu neymiş? İstanbul ve Galata betimleme diye geçiyor resim. Av sahnesinden resim. Viyana Kalesi kuşatması, Nahçıvan Seferi, İkinci Selim, Selimiye Camii. Daha önce görsel olarak yazıları okutmamıştım ama e, bilgi amaçlı okutayım, durdurup izle, okumak isteyen varsa. İnebahtı Deniz Savaşı, İnebahtı Deniz Savaşı'ndan Karadar, Üçüncü Murat, Vakayı Vak, Vakayı, Astronomi Çalışmaları, Üçüncü Mehmet. Önce resmini göstereyim. Üçüncü Mehmet'in Haçova Meydan Muharebesi, Kanije Kalesi, Leksogran Kalesi, Valide Sultan Camii, Sultanahmet Camii, Kaftanı, Birinci Ahmet, Birinci Ahmet, evet böyle daha iyi. Birinci Mustafa, Birinci Mustafa Türbesi, Genç Osman at üzerinde, İkinci Osman, Genç Osman, Yedikule Zindanları, İkinci Osman Türbesi, Dördüncü Murat,
Burası buradan bu tarafa mı?
Dördüncü Murat Köşkü, Revan Köşkü, Bağdat Köşkü, Birinci İbrahim,
Ondan sonra mı düzeltiyor?
Sepetçiler Kasrı,
Burası
Dördüncü Mehmet,
bizim haritadan bu tarafı.
Eminönü Yeni Valide Sultan Camii, İkinci Süleyman. Umarım yazılar net çıkıyordur. Sultan Süleyman Türbesi, İkinci Ahmet,
Sonra
Amcazade Hüseyin Paşa Camii, Erzurum Kurşunlu Kubbe Süslemesi, İkinci Mustafa, Lale Devri Minyatür Yansıması, görseller var. Üçüncü Ahmet, Üçüncü Ahmet Çeşmesi, Yemiş Odası, Erzurum Vezir İbrahim Paşa Camii, Birinci Mahmut. Umarım yazılar okunabilecek gibi çekebiliyorumdur durdurunca. Ahır Kapı Feneri şu şekilde. Nuri Osmaniye Camii, Üçüncü Osman Kaftanı, Üçüncü Osman yazısı, Babı Ali bin yedi yüz elli altı. Bu camiyle ilgili bilgilendirme göremedim. Kusura bakmayın, söyleyemeyeceğim. Sürat Topçuları diye geçiyor. Üçüncü Mustafa. Üçüncü Mustafa'nın yazısı. Un Kapanı Şep Safa Hatun Camii. Burada. Mühendishane Bahri Humayun. Birinci Abdülhamit. Beylerbeyi Camii. Topkapı Sarayı Muayyede töreniymiş. Üçüncü Selim.
Devam ediyor. Üçüncü Selim Türbesi. Dördüncü Mustafa. Dördüncü Mustafa Türbesi. Resmi kıyafetleri dönemi. İkinci Mahmut. Kay, Kaime-i Nakdiye Mütebere şeklinde geçen Küçük Su Kasrı. Zamanın paraları yani. Kaime Nakdiye. Posta pulumuz. Sultan Abdülmecit. Onunla ilgili bilgilendirme. Islahat Hattayı Hümayun. İşte Ortaköy Büyük Mecidiye Camii. Kağıthane Camii, Sadabat. Burada Pertev Niyal Valide Sultan Camii. Birinci Abdülaziz. Konya Aziziye Kapısı. Dördüncü Murat Türbesi. Dördüncü Murat. Haydarpaşa Tren Garı. İkinci Abdülhamit. Sirkeci Tren Garı. İkinci Abdülhamit'le ilgili şöyle bir ufak bir bilgilendirme diye söyleyebilirim. Ee, en yakın korumalarını Söğüt alayından seçip Eskişehirli, Bilecik'te hemşehrilerimizden yaptığı kitaplarında yazmaktadır. İzmir, İzmir Saat Kulesi, Dolmabahçe Saat Kulesi, sanki Bilecik Saat Kulesi, Mehmet Reşat, dördüncü Mehmet Reşat Türbesi, Mehmet Vahdettin, Sultan Selim Camii Türbesi Suriye, Şam. Evet, görsellerle ilgili bilgilendirmemiz buraya kadar. Umarım size bir faydalı bilgi sunma şansını yakalamışımdır. Bilecik kasabası bin sekiz yüz altı Sultan ikinci. Abdülhamit'ten Bismarck'a hediye albümlerden bir fotoğraf.
Eski Bilecik bin sekiz yüz seksen altı. Tarihi şehir uzunlamasına bu şekilde. Yani bir on dakika okuyarak, gezerek anlatabileceğiniz şekilde. Burası gösteri salonu. Covid nedeniyle sinevizyon kapalıymış. Bu saatlerde pandemi kuralları bittikten sonra dokuz dakikadır ücretsiz sinevizyon. Şey, Edebali'nin hayatı, kuruluşun anlamını anlatan kısa bir film. Evet, kuruluş ve kurtuluşun şehri Bilecik. Yayınımız bu bölümde buraya kadar. Devamı şey Edebali ve Orhan Gazi Camii olarak devam edecek.